Alabilir miyiz başkanım?
Sevgili Başkan, çok kısa alabilir miyiz?
Sayın Başkanım, maçla ilgili kısa bir görüşünüzü alabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Yine bir Avrupa maçı.
Evet.
Basketbolda da yine Avrupa'da zaferlere.
Ya siz bir kere müthişsiniz ya. Yani mobil stüdyo, <laughs> mobil duayen gazeteciler, tebrik ediyorum.
Neden başkanım? Ama başkanım haber her yerde.
Ama Galatasaray taraftarları bizden ve sizden haberler bekliyor.
Siz de öyle, siz de dün Ankara'daydınız.
Ha, ben Ankara 3 gündür aslında git gel yaşadım. Dün de evet yeni geldim. Şimdi basket maçına geldim.
Ankara'dan güzel haberler var mı?
Maç iyi haberler, çalışma var, Çalıştay, iyi çalışmalar var. Gerek spor kanunu, gerekse futbolun düzenlemeleriyle ilgili. Bakalım sonuçlara. Şu anda bir şey demek erken.
Başkanım Ankara'da yaptığınız konuşmanın yankıları hala devam ediyor.
Evet.
Çünkü orada basın mensuplarına yaptığınız açıklamalar vardı.
Evet.
Galatasaray'la ilgili, Galatasaray'ın üzerine hani bazı yakıştırmalarla ilgili gerçekten net cevaplar verdiniz ki sizi çoğu zaman ben görüyorum sosyal medyada Galatasaray'ın yok haklarını korumuyor diye bir kısım böyle bir algı yaratmaya çalışıyor. Neler söylemek istersiniz başkanım burada?
Ben bir şey demiyorum.
Burada çünkü Galatasaraylılar seyrediyor.
Her şey açıkta ve meydanda. Biz gerektiği anda gerekli tepkiyi veririz. Bu tepkide de haklılığımızın nedeni de Galatasaray'ın haklılığıdır. Şahsi haklılıklar yoktur. Tarih her zaman doğrudan yanadır ve tarihi her zaman Galatasaray'ı tarih haklı kılmıştır. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz sevgili.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılar.
Başarılar Sayın Başkanım.